Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Hava mis ama soğuk tabii ki de. Mis dediğime bakmayın, yani soğukla mis karışımı bir şey aslında. Şöyle bir gözükürse eğer yağmur, tabii ki de gözükmez buradan kalkmazsam, kalkıp göstermezsem. Şimdi üşendim, neyse. Hava yağmurlu, onu bilin yani. İstanbul'da yağmurlu bir günden merhaba. Radyo programı sunar gibi oldum. Neyse, bugünkü konumuzun başlığı, yani videomuzun başlığı, bugün neler yaptım olacak işte. Yani bugün ne yaptım? Tam anlatıyorum. Bugün kalktım sabah, elimi yüzümü yıkadım bir güzel, kahvaltımı ettim, duşumu aldım, kitabımı okudum. Fakat bunları yapmadan önce tabii ki de bir düşündüm. Dedim bugün ne yapabilirim? Onları kurguladım. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, vlog tarzında çekecektim. Ama dedim ki şimdi neyi çekeyim? Yani şöyle diyeyim, neyi çekeyim derken hani nasıl çekeyim? Bir çözemedim. Ben de anlatma taraftarıyım. Daha çok çekme taraftarı değil. Tabii ki de yeri gelir çekerim. Neyse. Kitap okudum. Ee, Şeker Portakalı'nı okuyorum bazen. Çok iyi geliyor bana. Hani hikayesi falan çok güzel geliyor. Sonra İspanyolca çalışıyorum. İspanyolca ise şöyle bir şeyden çalışıyorum. İspanyolca mini konuşma kılavuz sözlük. Ee, işte ayrıntılı İspanyolca telaffuz rehberi, İspanyolca günlük konuşmalar, telaffuzları ve Türkçe, Türkçe karşılıkları, altı bin kelimelik sözlük diyor. Mesela açayım. Çok seviyorum İspanyolca açıkçası. El panadero. El panadero ekmekçiymiş. Eczacı, farmacéutico. Ekonomist, economista. Elektrikçi, electricista gibi. Sista koyuyoruz herhalde. Mista ya da sista sonlarına. Neyse. Garson, camarero. Güzel. Ay bir saniye. Mesaj geldi arkadaş. <laughs> Ona bakıyorum şu an. Neyse, benim ana dilim gibi olan dil Rusça. Ana dilim derken hani o kadar iyi bilmiyorum belki ama biraz konuşayım isterseniz. Добро пожаловать в мой канал. Как у вас дела сегодня? Очень хорошие. Как вы знаете, буду снимать видео. Потому что мне понравилось снимать видео. Поэтому я посоветовала Снимать видео. Конечно, мне было рада изучить русский язык, потому что в этой стране очень важный язык. Наверное, сначала не хотела русский язык, но после выбирала эту отдел, этот отдел. После выбирала этот отдел. Когда я говорю русский язык, волнована, поэтому очень извини. Продолжаю от русский. Конечно, пойдет мессенджеры, мессажи, поэтому мне не понравилось это. Очень скучно идет. Днем. Я не хочу говорить днем, особенно я говорю об на русском языке. В дома очень было, мне очень было скучно в дома, потому что не, смо, не могла найти работу. Особенно в этой стране очень сложно найти работу, поэтому без работы сейчас. <laughs> Гневалась. İşte bu kadar yani konuşabiliyorum aslında. Bunun ötesine de konuşuyorum ama bazen heyecan yapıyorum arkadaşlar ya işte. Я учу по-испански язык, испанский язык. Сейчас рассматривала эту книгу ап по-испански, ап-испанский. Очень люблю испанский, испанский язык. Очень люблю другие языки тоже. Мне надо работать на русском языке, но тоже другие языки очень хорошие и интересные. Да. А, после, я, как я могу сказать? Забываю иногда, ушли, из головы ушли вещи. Сейчас не время русский <laughs> язык, но вдруг хотела.
Позже будем начать видео. Хорошо. Сейчас буду вернуться по-турецкую. Tamam, şimdi Rus Türkçe'ye döndüm. Döneceğim dedim. Tamam, işte bu kadar Rusçam aslında, yani bu günlük neler yaptığımı anlatacaktım. Rusça şekilde anlatmayı istedim de bazı insanlar da diyorlar ki şimdi hani tabii ki de hani bana yorum gelmedi de hiç. Diyorlar ki işte Rusça ıı, hani konuşunca biz anlamıyoruz falan filan. Alt yazısı oluyor aslında subtitle ile. With subtitle. Can you can you listen with subtitle? You can listen with subtitle. Uh, my English level is not Russian, not like Russian, but uh, I I want to improve English and Russian. Welcome to my channel. How are you today? Weather is cloudy and rainy. <sighs> Uh, I think about what about can I speak, but I can't find, frankly speaking. Ee, yani ara sıra Türkçe, ara sıra Rusça, ara sıra İngilizce karışık konuştum yani. I, I speak it, I speak mix. I talk it mix, mix. Uh, because uh, I wanted um, I wanted show yazık ki. Ya yazık ki değil. Language. Okay, okay. İşte bu oluyor sonra. Bazen karıştırıyorum falan vesaire. Neyse. İşte e, İspanyolca öğreniyorum şu an. Onun dışında ne yaptım bugün? Bugün ha, bugün boyunca ne yaptığımı anlatmak istersem size eğer. Gerçekten bu zor olacaktır. Bir an deprem oluyor sandım. O korkuyla baktım ekrana. Şş, masaya oynatmışım da. Yani bir şey oynamış. Telefon neyse. Neyse ya, Allah'tan her şey. Neyse. Ne diyorduk, her şey anlatıyordum. Boş bir video olsun istemiyorum çünkü. dokuz dakika boyunca bu kız bize ne anlattı falan.
Şimdi işte ben İspanyolca öğrenmeye başladığımdan beri çok mutluyum. Çünkü e, İspanyolca farklı bir dil gibi geliyor bana. Heh, ayarladık. Farklı bir dil gibi geliyor bana. Yani Rusçadan ve İngilizceden farklı olduğu için ben onu da öğrenme tercihi yaptım. Tercih ettim öğrenmeyi. Tabii ki de etkilemiyor. Tamam. Bu mini kılavuz, yani mini konuşma kılavuzu beni çok iyi yönde etkiliyor. Yani çok iyi geliyor, iyi oluyor. Mesela bilet ne kadar süre geçerli diyormuş. Cuánto tiempo es válido el billete? Güzel mesela. Bu köyün adı nedir? Como, como se llama este pueblo? Bu tren nereye gider? A dónde va este tren? Bunlar benim eşyalarım değil. Estas no son mis cosas. Mesela. Şimdi İspanyolca'da şöyle bir şey de var. Rusça'ya benzer gibi biraz. Yani interés niye ludia. Mesela ilginç insanlara mis cosas diyor. Bunlar benim eşyalarım değil diyor. Yani estas, interes, eti interes niye ludi gibi. Yani estas mis cosas. Hepsini şey eki koyuyor yani. Çoğul eki koyuyor. İngilizce'de öyle bir şey yok mesela. Interesting people demiyoruz mesela. Bu da ayrıcalıklı bir fark yani. Öf, aslında şöyle bir şey var. İngilizce öğrenmesi o kadar kolay ki. O kadar basit ki. Ya tabii ki her dilin kendine göre zorluğu var. Ama yani İngilizceyi de su gibi biliyorum diyemem ama mesela hani bir derdimi anlatacak kadar ve bir mesela hani belgeler hazır diyebilecek kadar biliyorum yani. Karışık aslında benim. Rusçam çok iyiydi. Yani daha hala iyi fakat hani konuşma konuşma köreliği, aslında ben bir gün bir video çekmek istiyorum. Böyle dilleri konuştuğum bir video. Yani boşa gitmesin hiçbir şey ya. Hiçbir öğrendiklerimiz boşa gitmesin. Bir, sesinizi kaydedin telefona ve öyle dinleyin, hatalarınızı öğrenirsiniz. İki, ve kendi kendinize konuşun bol bol. Biz nasıl Türkçeyi kendi kendimize konuşarak öğrendiysek mesela hani bazen bayağı bir bebekken kendiliğimizden konuştuğumuz oluyordu. Bilmiyorum siz ne oluyor ama benim o <laughs> deli midir nedir diyecekler. İşte böyledir arkadaşlar. Yani başka ne diyebilirim?
Uh, possible is mistakes because uh, first time, uh, if you want to learn first time English, it is normally. Yes. İşte bazen duraksıyorum böyle. If you want to improve English, uh, do you listen? You can listen music. Uh, you can learn English grammar. But at first time not grammar. At first time practice, practice, practice. So practice. Uh, you need so practice at first time. Because if you want to learn at first time um, grammar, uh, it is not possible. Uh, it is so so hard. Feel so hard. Actually, uh, when I was when I speak English was excited. That's why, sorry, okay. I need to improve English yet. Yes. Thank you very much for listening my video. Да, спасибо большое, слушали меня. До свидания. И and see you later.